Şu garip halımdan bile işveli nazlım. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dilin güler yüzün, ey ceylan gözüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Tatlı dilin güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Sinamda gizli yaramı kimse bilmiyor. Hiçbir tabip bu yarama merhem olmuyor. Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen?
Evet değerli kırk T V izleyicileri, biliyorsunuz hani pandemi sürecinden dolayı e, düğünlerimiz iptal oldu. Biz de e, kırk T V ayrıcalığıyla e, aşiretimizin yine önde gelen isimlerinden Emir abim, Selahattin abim ve Seyfullah kardeşimle e, Anadolu Bozkırı'nın güzel insanlarına bir şölen yapmaya karar verdik. Sağ olsun, Allah razı olsun, bizi kırmadılar. Evet, hoş geldiniz diyorum. Emir abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar olsun.
Selahattin abi hoş geldin.
Hayırlı akşamlar olsun.
Seyfullah kardeşim sen de hoş geldin.